Geldim arkadaşlar. Oho. Tufancım kayıttayız. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Fatih abim.
Of of. Evet, biz de bizden sonrakileri anlattığımız bir bölümde
Tekrar baş başayız.
dümende Tufan kardeşimiz uçuruyor bizi. Yoğun kar ve tipi yağışı altında göz gözü görmüyor.
Gözüm görmüyor.
Bodrum'da harika bir yelken havası. Dediler ki İstanbul'da kar yağacakmış. Kar geliyormuş. Buralara kadar gelecekmiş. O yüzden biz de bütün önlemlerimizi aldık. Le Kapitan teknesi olarak Tuzlama çalışmalarına başladık şu anda. Tedbir amaçlı. Gerekirse küreyeceğiz. Değil mi kaptanlarım?
Küreme, küreme ekibi hazır.
Evet.
Küreme ekibi olarak
Küratör.
istediği kadar yağabilir. Biz hazırız.
Ya da bak başlıyor.
Yaptık. Kar küreme yelkenlimiz, tuzlama aracımız. Hepimiz hazırız şu anda.
Harika.
on yedi knot hava var, rüzgar var dışarıda. Teknemiz şu anda yedi nokta altı yedi nokta yedi gidiyor. Ki zorlamıyoruz. Zorlasak daha da çıkar ama şimdilik böyle sakin gidiyoruz. Ama yedi nokta yediyi gördüm. Biraz önce yedi nokta dokuzu gördüm.
Kar için tüm